Uzak bir zaman öncesinde su sıkıntısı çeken bir ova köyü varmış. Köy halkı kendi arazilerine su ulaştırmanın yollarını aramak için çareler düşünüyormuş. Bir araya gelip fikir alışverişinde bulunan köylüler ırmak suyunu nöbetleşe kullanmaya karar vermişler. Herkes sırasıyla ırmaktan su alacak, tarlasına su ulaştıracakmış. Köylüler ırmak boyunca açılan kanallar aracılığıyla tarlalarına su taşıma işine hemen başlamışlar. Her biri bir gün sırası geldiğinde suyun keyfini çıkararak tarlasını sulamış. Ancak köydeki herkesin işini dürüstçe yaptığı bir dünyada birinin başka bir planı varmış. Bir köylü diğerlerinden bir adım önde olmak arzusuyla tarlasına daha fazla su ulaştırmak için planlar yapmış. Gizlice derin, ince bir kanal açarak suyu yönlendirmiş. Ve bu kanalı saklamak için üzerine ot ve samanla örtmüş. Diğer köylülerin haberi olmadan herkesin su kullanma hakkını çalmış. İşte o günden sonra kim başkasından habersiz gizli işler çevirmeye kalkışsa onun için saman altından su yürütmek deyimini kullanır olmuşuz.